Bismillahirrahmanirrahim. Hamd alemlerin Rabbi, Rahman ve Rahim olan Allah'a mahsustur ve Allah içindir. İnsan, yaşam adını verdiğimiz var olma zorunluluğundan ancak var olma amacını bularak, zorunluluğunu anlamlandırarak hayatını emin ve emanet bilinci ile İslam'ın imkanını aklına ve yaşamına taşır. İnsanın varlık farkındalığı ancak akıl çağından sonra tam olarak oluşur. Kişiliğinin ve kimliğinin oluşmasında çocukluk çağı da önemli etkendir. Anne, baba, aile, toplum bağları çocuğun kişiliğinin oluşmasında en önemli etkendir. Eğitim adını verdiğimiz her alan çocuğun kimliğinin ve kişiliğinin oluşmasında ön etkendir. Doğal olan da budur. İnsan yaşamında insanın canlılık başlangıcı anne ve baba ile başlayan bir süreçtir ki bu sürecin bir anlam bağı vardır. Bir de biyolojik bağı. İnsan yaşamının ve neslin devamlılığı bu temel süreç içerisinde nesiller ile devamlılığını sağlar. İnsanın anlam arayışı ise akıl yetisini oluşturması ile başlamıştır. Akıl yetisinin tekamülü anlık bir zaman değil, milyonlarca yıllık bir sürecin sonucudur. İnsan biyolojisi ve aklı birbiriyle olan bağını bu bağlamda milyarlarca yıllık bir süreçte oluşturmuştur. Bu bağların her bir aşaması insanın anlam arayışı ve biyolojik bilgisi ve de anlamı ile iç içe geçmiştir. İnsanın var olma farkındalığı yaşamda, çocukluğunda oluşsa da sorumluluğu akıl çağında başlar. Şu bilgiyi net olarak bilmemiz gerekir ki insanın iki tekamül aşaması vardır. Biyolojik tekamül süreci ile aklın anlam arayış tekamül süreci. Biyolojik canlılık ve bunun oluşturduğu aklın birbiri ile iç içe geçmiş yapısı ve bağlarının bütünlüğünde insan dediğimiz var olmanın farkında olan bilgiyi, anlamı ve varlık bağlarını geliştirebilen canlıya insan adını veriyoruz. İnsanın yaşamında belki de ilk fark ettiği kendisi ile bağ kurmak ve varlık farkındalığını akılda anlamlandırmaktır desek yanılmış olmayız.
İnsanın genetik bilgisi, akıl ve biyolojik bağlarının yine milyarlarca yıllık bir tekamül sonucu oluştuğu, yani aşama aşama oluştuğunu net olarak söyleyebiliriz. İnsanların doğal çoğalma arzusu aynı zamanda aşama aşama bir sürecin ve tekamülün sonucudur. İnsanın biyolojik yapısı varlığın doğal sürecidir diyebiliriz ki, unutulmamalı ki İslam'ın imkanı ve bilgisi varlığın ön aşamalarını ve sonraki aşamalarının da imkanının bilgisini taşır. Bu manada hiçbir oluş İslam'ın imkanından ve bilgisinden bağımsız değildir. Doğal olarak Allah'ın en üst değer ve tek sabit, değişken olmayan tek merkez, varlığın yegane var edicisi ve de başlangıcının sonunun belirleyicisi ve her anını kuşatıcısıdır bilgisi ve tanımı mutlaktır. Nesillerin birbiri arasındaki genetik bağları ve genetik bilgisi süreçle nasıl oluşmuşsa, aklın anlam bilgisi de nesillerin birbiri arasındaki bağı ile taşınır insan yaşamına ve gelecek nesillere. İnsanın genetik bilgisinin temelini madde yapısına veya asitlere veya proteinlere göre yapsak da genetik anlam bilgisini yok saymak, insanın anlamını da anlam arayışını da yok saymaktır. Bakmayın siz varlık teorisyenlerinin varlığı anlamından koparıp yaşamı şekillendirdiklerini sananlara, zaman birkaç neslin sürecinden çok daha derin ve anlamla beraber iç içe geçmiş bir bağ ile insana anlamından başka bir gerçeklik bırakmaz ve de varlığın mutlak var edicisi ve her anını kuşatıcısından başka. İnsanı ve varlığı anlamdan bağımsız kılma çabası, temelde adalet ve ahlakı varlıktan soyutlama, insan yaşamından soyutlama, ayırma ile insana tahakküm ederek meta haline getirmektir asıl amaç. Bilgi ve teknolojiden değil, aklın anlamını, insanın var olma, varoluş amacının gerçekliğini kaybetmesidir asıl korkulacak olan.
Varlık üzerine kurulan teoriler temelde insan biyolojisi ve genetik yapısı itibariyle bilim ve bilginin tarihsel süreci takip ederek ortaya koyduğu veriler makul olsa da anlamı, adalet ve ahlak kavramlarını varlık tanımına ve bilgisine dahil etmemek temel yanılgıdır. Aynı zamanda insanı ve varlığı şekillendirmede ölçüsüz ve sınırsız olmak imkanını da açar araştırmalarda ve yaşamda. Genetik bilgi ve anlam ile nesil bağları, anne, baba ve soy bağları insanın varoluş gerçeğidir. Bu bağlardan dolayı insanın genetik bilgisinin, biyolojisinin bu bağlardan kopuk bir gerçekliği olamaz. Bilgi ve anlam bütünlüğünde bunu ele alacak olursak, her varoluş bir bilgi içerir, bilgi ise anlamdan bağımsız olamaz. Anlam ve bilgi bütünlüğünde anlamın nasıl oluştuğunun ve bilgiye dönüştüğünün ölçüsü, değeri, miktarı ve mizanı yani hesabının bulunması da bilgi ve gerçeklik bağından kopuk olamaz. İslam ölçüleri, değerleri ile insanın aklına, yaşamına, insanın kendi gerçekliğinde anlamı ve varoluş amacına uygun yaşam imkanının bilgisini ve insanın akıl ile bütünlüğünün oluşmasına imkan açar. Bu anlamda İslam'ın insana dair öğütleri, nasihatleri ve yaşamına taşıdığı ibadetler, insanın varoluş amacının ve tekamülünün, biyolojisinin, genetik bilgisinin ölçüsü, miktarı, mizanının değerlerine uygun tek imkandır. İnsanın akıl ile beraber soyut ve nesnel bütünlüğünü sağlayan. Öyle ki İslam'ın tüm öğütlerinin amacı, insanın geçmiş bağları, nesil bağları, anne baba bağlarını, anını ve geleceğini şekillendiren gerçekliğin, anlamın iz ve işaretlerini insanın aklına, aklı ile biyolojik bütünlüğüne kavuşturma amacıdır. İnsanın bu bağlardan kopuk bir yaşam arayışı ve yaşamında İslam'ın ibadetlerini terk etmesiyle anını ve geleceğini de aynı zamanda neslinin de genetik bilgi ve anlamını bozacaktır. Anlam bilgisi düşünce, söz ve eylemlerle oluşur. İnsanın yaşam alanında, toplumsal alanda insana, varlığa, canlılığa verdiği zarar ki bu düşünce, söz ve eylemle oluşur.
Bu zararın oluşturduğu anlam bilgisi insanın anına ve geleceğine olumsuz olarak yansıyacaktır. Çocuklarının ve neslinin de genetik bilgi ve anlamını da bozacaktır. Anne ve babanın yaptığı huy haline gelmiş, topluma, insana, canlılığa olumsuz etki yapan ve de adalet ve ahlak ilkelerini toplumsal alanda zaafa uğratan düşünce, söz ve eylemlerin çocuklarının genetik bilgi ve anlamını olumsuz olarak değiştirecektir ki, çocuklardaki kalıtımsal hastalıkların kök anlamını da bu yolla oluşturacaktır biyolojik bilgisinde. İslam zorunluluktur tanımı akıl için makul bir gerçekliktir. İnsan için ise mutlak bilgidir. İslam'ın temel bilgisini Kur'an'ın bütünselliğinde, iz ve işaretlerinde bulabiliriz. İnsana dair anlam gerçekliğinin, bilgi gerçekliğinin, yaşam ve ölüm sonrası mizanın bilgisini de anlamlandırabiliriz bu veri ve bilgilerle. Makul bir imkanda anne ve baba ile bağını kesmiş bir insan veya onlara karşı sorumluluklarını imkanı olduğu halde terk etmiş olan kendi yaşamını ve varsa çocuklarının yaşamını genetik bilgi anlam olarak bozmuş olacaktır. İnsan düşünce, söz ve eylemlerinden bağımsız bir yaşam alanı oluşturamaz. Bu varlığın imkanında ve bilgisinde yer almaz. Bu anlamda insan iyi ve iyiden yana olmak zorundadır. Bu bir seçenek olsa da insanın iyi olma hali İslam'a giden yoldur aynı zamanda. Müslüman olanın ise yaşam alanını Kur'an'ın iz ve işaretlerine göre şekillendirmesi mecburidir. Yine bu bir seçim ve seçenek olsa da. İslam'ın ibadetler ile insana taşıdığı imkan, insanın aynı zamanda biyolojik yapısını, genetik yapısını ve çocuklarını, neslini korumak içindir. İnsanın var olma amacına uygun bir yaşamı makul bir akla ulaştırma çabası ile insanın ve neslinin adalet ve ahlak üzerine oluşmasına imkan açar. İnsanın akli yetisi mutlak değer değildir. İnsanın hiçbir yetisi ve kabiliyeti de mutlak değer değildir. İnsanın kendisini yaşamda mutlak değer olarak görmesi de yanılgıdır.
İnsanın değeri, düşünme, düşünce, söz ve eylemlerinin geçmiş yaşamının iz ve işaretlerinde anne ve babasına, soy bağlarına, bunlarla beraber topluma, insanlara ve canlılara toplamda varlık alanına kattığı olumlu veya olumsuz etkilerin sonucunda oluşur. İblise ve soyuna güç addetmek yine yanılgıdır ki onların insanın aklına ve bedenine nüfuz etmesi sonuçtur. Ne kendi kabiliyetleridir ne de bunu kendi kararları ile yapabilirler. Yine Kur'an'ın net bilgisidir ki Allah insanın her anını ve varlığın tüm aşamalarını kuşatmıştır. Şeytandan, iblisten ve cinlerden değil, Allah'ın İslam ile koyduğu ilkeleri, öğütleri ve ibadetlerin anlamını ve eylemini kaybetmekten çekinin. Bu bağlamda İslam'la akıl bağını kesmiş, Kur'an'la yine akıl bağını kesmiş insanın düşünce, söz ve eylemlerinin sonucudur cinlerin insanın aklına ve bedenine nüfuz etmesi. Sonucu değiştirmenin yolu ise sebebi ve nedenleri ortadan kaldırmaktır. Sonuç üzerinden iblise güç devşirmek bu manada yine onun akıl oyunudur. İnsanın akıl alanında gerçekliğini örterek. İnsanın geçmiş yaşamının iz ve işaretlerini takip ederek hata ve kusurlarından an itibariyle vazgeçerek geçmişinin hata ve kusurlarını da imkanı dahilinde telafi etmesinin niyetini yapıp gayret ve çaba göstermesi, sebebin ve nedenlerin anlam ve eylem olarak değişmesiyle insan yaşamında sonuç da ortadan kalkacaktır. Sonuç, yani akla ve bedene nüfuz eden soyut varlıklar ortadan kalkacaktır ki bu da Kur'an'ın bütünlüğünde, iz ve işaretlerinde kesin bilgidir. Şeytanın yani iblisin ve cinlerin insan üzerinde bir gücü yoktur. Ancak insan buna kendi düşünce, söz ve eylemlerinin aileye, insana ve topluma, en önemlisi de anne ve babaya yapılan olumsuz davranışlarla İslam'ın sınırlarını aşmak suretiyle şeytana, iblise ve nesline imkan açmaktır. Sebep oluşturmaktır. Burada sorumlu insandır, özne olandır, sonuçtan sorumlu olandır.
İnsan biyolojik yapısında ve bilgisinde bunu anlama ve bilgiye çevirmek oldukça zor olsa da epigenetik deneyler ve bulgular insan davranışlarının anlamının insanın anına ve geleceğine ve nesline bilgi ve anlam olarak genetik bilgisine yazıldığı gerçeğini kısmen bulmuştur. Tabii ki akademik araştırmalar ve çalışmalar İslam'ın insan için zorunluluk olduğunu kabullenemez. Kabullenmesi de beklenemez bu anlamda. İslam'ın ölçü ve değerlerinde insan yaşamında sınırları belirlenmiş, benim bulgularıma göre en önemli alanlar ve sorumluluklar şunlardır. 1. Anne, baba ve geçmiş nesle karşı sorumluluklar. 2. Aile, eş ve çocuklara olan sorumluluklar. 3. Yakın akraba ile komşulara olan sorumluluklar. 4. İnsanlara olan sorumluluklar ve de toplumsal alanda bunun içindedir. 5. Canlılara olan sorumluluklar. 6. Doğaya ve doğal yaşama olan sorumluluklar. 7. İnsanı yaşamda tutan varlığa olan sorumluluklar. Bu alanlar aynı zamanda İslam'ın hukukunda net bilgiler ile sınırları belirginleştirilmiştir. İnsanın bu sınırları aşma hali ve bunu yaşamında sürekliliğe dönüştürmek, hata ve kusurun günaha dönüşmesi demektir ki, bu da şeytana, iblise ve cinlere, insanın bedenine ve aklına sızmasına imkan açar. Yani sonuçtur. Sebep ise insanın kendi düşünce, söz ve eylemleridir. Şeytan insan bedenine imkanın açtığı alanlarda ilk kalp aklını örtmeye çalışır. Günahı derinleştirerek iç ses veya iç telkin ile kişide günahı derinleştirerek imkan alanını genişletmeye çalışır. İnsanın duygu alanlarını yönetme imkanına kavuşur. Böylece ve insanın idrak alanlarını algı ve oyunlarla gerçeklikten ve bilgiden kopararak sanal bir gerçeklik ile insanı yaşam ve varlık amacından kopararak İslam ile ve de Kur'an ile arasına engeller koyar.
Günahlar derinleştikçe insana tahakkümü de artar. Öyle ki insanı İslam'dan kopararak düşünce, söz ve eylemleri insana iç ses, iç duygu ve algı oyunları ile sürekli akılda karışıklık ve belirsizlik oluşturur. Ta ki İslam'la arasına dönüşü zor olan bir mesafe koyana kadar. İblisin amacı insanla İslam'ın arasını dönüşü zor olan bir mesafe ile ayırma çabasıdır. Tek amacı da budur. Büyü, sihir, nazar gibi kavramların hiçbir gerçekliği ve olacak olanı değiştirme olanağı da yoktur. Ve hepsi iblisin insanı algı oyunu ve sanal gerçeklik ile asıl amacını ve kendini güçlü göstermenin yoludur bu anlamda. İnsana nüfus etmiş soyut enerji varlıkların, ki bunlar iblisin neslinden olanlardır, bu anlamda kendi iradeleri ve imkanları ile insana nüfus edemezler. İnsanın düşünce, söz ve eylemleri ile İslam'ın sınırlarını aşma halinin sürekliliğinin sonucudur. Bu sorunun çözümü sonuç üzerinden değil, İslam'ın imkanında bulunan sebepleri, yani düşünce, söz ve eylemlerin geçmişte olan izlerinin ve işaretlerinin bilgisinde an ile niyet edip tekrar bu sorumlu alanlarda İslam'ın sınırlarını aşma halini terk ederek makul anlamı ve düşünceyi akla, söze ve eyleme taşımakla mümkün olabilir. İslam'ın ibadetleri insanı diri ve canlı tutmak içindir derken bu sorumlulukların bilincinde olmak ve de yaşam alanında bu sınırları aşmamak içindir. Aynı zamanda İslam'ın ibadet algısı, anlamı ve eylemleri aynı zamanda adaletli ve ahlaklı olmanın anlamını ve eylemini yaşama taşımak içindir. İnsanın bütünlüğü sorununu ancak insan aklının yaşam alanındaki sorumluluklarının farkında olarak İslam'ın imkanını ve öğretisini düşünce, söz ve eylemleri ile akıl alanına ve yaşamına taşıması ile olabilir. Bu insanın bütünlüğünü sağlamada tek yoldur, düşünen makul bir akıl için. Kur'an insanı üç gruba ayırır. Mühlet verilenler, mühlette arayışta olanlar, mühletin içinde amacını ve anlamını bulmak sureti ile Müslüman olanlar.
Dua ile sonlandırırsak anlatımızı, Allah'ım anne babamın ve soyumun hata ve kusurlarını affet ve bağışla. Bu hata ve kusurların yükünü üzerimizden kaldır ve de neslimizden. Allah'ım benim, eşimin geçmiş hata ve kusurlarını bağışla ve bunun yükünü bizlerden, çocuklarımızdan ve neslimizin üzerinden kaldır. Allah'ım benim geçmiş hata ve kusurlarımı bağışla ve affeyle. Bunun yükünü üzerimden kaldır. Allah'ım namazı bana ve çocuklarıma sevdir ve kolaylaştır. Amin. Selam ve dua ile.